Mahsun Kırmızıgül 3 yıl aradan sonra sinemaya dönüyor. Film ve müzik yapımcısı Hilmi Topaloğlu'nun keşfettiği 3 gariban müzisyenin hikayesine odaklanıyor. Özcan Deniz, Haluk Levent, Mahsun Kırmızıgül'ün starlığa uzanan yolculuklarını konu alan film, prestij müziğin doğuşu ve yükselişi beyaz perdeye taşıyacak. Filmde Mahsun Kırmızıgül'ü oğlu Mahmut Kırmızıgül, Haluk Levent'i Ali Erkin, Özcan Deniz'i Onur Gözeten canlandırıyor. Yapımda Eser Yenenler ve Engin Hepileri de rol alıyor. Hepileri Hilmi Topaloğlu rolünde diyor.
Çok benzemiş o Engin Hepileri. Çok birebir benzemiş gerçekten.
Peki görüntüyü verelim.
Bütün tipler çok benzemiş.
Çok benzemiş, evet.
De orada Eser Yenenler diyor ki beni oğlum bile tanımadı. Oğlum vardı onun. Oğlum.
Evet, oğlu. İki tane
Oğlu, minik
Minik bir oğlu var ya.
oğlu var hatta.
oğlu var. <laughs> İki
Oğlum
İki tane.
tane.
bile tanımadı beni diyor. <laughs>
Ama Burhan'a bu kadar mı benzer? Yani Burhan Aydemir hakikaten karikatür gibi bir tiptir.
Evet.
Konuşmasıyla R'leri telaffuz edemez.
Biliyorum, biliyorum.
Bakayım acaba filmde böyle bir tip çizebilecek mi? Yani R'leri söyleyememesi. Ne olacak kardeşim falan diye konuşur böyle. Hilmi de inanılmaz.
Hilmi çok benzemiş, evet.
Engin İleri de. Yalnız Engin İleri, Hilmi Topaloğlu'nun oğlu var ya, inan yolda görseniz Hilmi
Hilmi ben.
Benziyor mu?
zannedersiniz.
Ha, onu oynatabilirlerdi.
Bu kadar mı benzer yani?
Belki teklif gitmişti.
Ama işte oyuncu olması gerekiyor tabii. Engin Hepileri de iyi bir oyuncu. Ama tipler muhteşem yani. Hakikaten Özcan Deniz'e baksana ya.
Mahsun'un oğlu muymuş ortadaki? Bu kadar mı benzer?
O Mahsun'un oğlu. Evet, çok benziyor.
Gençliği aynı, çok birebir.
Tabii. Çok. Zaten o şekilde resimlerde çektirdi ya.
Evet.
Haluk Levent'e baksana ya.
Çok.
<laughs>
Saçlar falan çok benzemiş.
Haluk öyle miydi? Ben onu hatırlamıyorum.
Öyle öyle. Saçlar aynı, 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 aynı.
Saç. Aynı saçlar.
Evet.
Çok benziyor.
Ben hatırlıyorum o yıllarını.
Acayip benziyor.
<laughs>
Ama filmin şeyi bence Eser Yenenler olacak. Bakın görün. Çünkü Burhan hakikaten zaten karikatür gibi bir tiptir Burhan.
Öne çıkan, öne çıkan.
Evet.
Çok da iyi severim. Çok da iyi tanırım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama bakalım, merakla bekliyorum. Vallahi filmi merakla bekliyorum.
Şimdi peki bunun üzerine söylenecek bir şey var mı arkadaşlar?
Ya bence gişede çok iyi iş yapacağını düşünüyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel olmuş. Güzel bir işe benziyor.
Tıpkı Bergen de şu anda biliyorsunuz inanılmaz bir yapımcısına para kazandırdı.
Doğru bir işe benziyor.
Bu Mahsun Kırmızıgül'ün, evet, Mahsun Kırmızıgül'ün bence yeniden doğuşu için, çünkü albümden istediği beklendiği reaksiyonu bence Mahsun Kırmızıgül almadı, onu söyleyeyim.
Peki bir çatlak ses çıkar mı?
Çatlak ses çıktı zaten.
Albüm yaptığında herkes bir anda aa Mahsun Kırmızıgül albüm yaptı ama bence Mahsun'un yönetmenliği ve yaptığı filmler her zaman sesinin önüne çok çok fazla geçti. Yaptığı filmlerde duyguyu çok iyi yakalayan bir adamdı. Hiç beklemediğim bir reaksiyon verdi filmlerinde.
İyi bir yönetmen.
Ben çok izleyemiyorum. Çok içinde acı barındıran şeyler artık beni yoruyor çünkü açıkçası. Ben böyle beni ağlatacak şeyler artık istemiyorum. Ruhen yorgun hissediyorum çünkü kendimi. Vallahi yani diziler bile şu anda açın dizilere bakın.
Yorar zaten. Enerjisel olarak geçer kesinlikle.
Diziler içinde bile sürekli bir dram var yani.
İşte ben o yüzden izlemiyorum. Evet.
Benim artık kalbim yoruldu. Zaten dediğim gibi ülkenin her dakika bir şey var. Dünya zaten kötü bir noktaya gidiyor. Burada kendimi temizde tutmak için izlemiyorum. Ama Mahsun Kırmızıgül'ün bu sinema filmi meraktan da olsa tıpkı Bergen gibi çok iyi gişe yapacağını düşünüyorum. Tabii tukaka edenler olacak. Yine Mahsun'u yerden yere vurmaya çalışanlar olacak.
Mutlaka. Herkes beğenmeyebilir. Evet.
Bir kesim Mahsun bu işten ne anlar, buradan ekmek yedin, Hilmi'nin üstünden yürüdünüz, prim elde etmeye çalışıyorsunuz diyen olacak. Ama yine de gişe yapacağını eminim bu ülkede, çünkü ne tukaka ediliyorsa, ne çok eleştiriliyorsa, ne aa deyip de böyle dudak bükülüyorsa hep onlar reyting almıştır. En güzel örneği de Yalı Çapkını'dır. Bu kadar şikayet alıp 100 milyona ulaştı şu anda, biliyor musunuz YouTube'da?
Şimdi filmin çekimlerine başlıyor da haftaya başlıyormuş ama ben bir sıkıntı görüyorum bu filmde.
Ne görüyorsun Sabah?
Ne anlattıklarını bilmiyoruz bir. İkincisi nasıl anlattıklarını daha doğrusu.
Hmm.
İkincisi Mustafa Topaloğlu'nun geçen 2 hafta önceki bağlantı söylediği laflar var.
Mustafa Topaloğlu tabii. Tabii işte çatlak ses dedin ya hani işte şimdiden çıkmaya başladı çatlak ses canım.
Evet. Yani bir sıkıntı olacak gibi geliyor bana. Zaten dikkat ederseniz böyle biyografik, biraz biyografik filmlerin hepsinde sıkıntı doğuyor.
Şimdi aslında bu işin hikayesinin başlangıcında Mustafa Topaloğlu var.
Evet, ister istemez.
Mustafa Topaloğlu Nokta Müzik diye bir müzik şirketi kuruyor ve Hilmi'yi bu işe sokuyor. Mustafa Topaloğlu'nun şirketi. Hilmi yoksa müzikten ne anlar?
Allah rahmet eylesin.
Hilmi müzikle bir bilgisi yok ki. Unkapanı'nın 6. blok en alt katında böyle küçük bir dükkan açıyor. Ondan sonra birkaç tane eser yapıyor. Hatta kendi eserlerinden birkaç tane patlayan Mustafa'nın da eseri olunca sonra işte Mahsun'a albüm yapıyorlar falan ve sonra Hilmi kendi kanatlarıyla uçmaya karar veriyor ve Prestij müziği işte Mahsun, Özcan, Burhan. Aslında Özcan da yok, Burhan.
Haluk Levent.
Yani Mahsun,
Haluk.
Haluk, hayır onlar yok.
Onlar yok sonradan.
Onlar sanatçı sadece.
Hı hı.
Burada ortak Burhan Aydemir, Mahsun Kırmızıgül ve Hilmi Topaloğlu.
Hilmi Topaloğlu.
Üç ortak bunu kuruyorlar.
Üçü.
Ondan sonra kadro büyüyor işte. Alişanlar katılıyor, Özcan Denizler katılıyor, Haluk Leventler katılıyor.
Alişan yok mesela burada. Niye Alişan yok acaba?
Alişan çünkü bu dönemde yok.
Bir de Küçük Onur vardı galiba değil mi?
Küçük Onur tabii, Küçük Onur'un en Ayhan Aşan vardı mesela.
Ha, Küçük Onur vardı. Evet evet, doğru. Doğru.
Ayhan Aşan vardı.
Doğru.
Çok yani çok.
Sonradan Seda Sayan da girdi galiba.
Seda Sayan geldi.
Seda Sayan da girdi tabii.
Evet.
Baya
O Seda Sayan'la Mahsun'un ilişkilerinin başladığı dönemlerde.
işte zaten o akıllı bina Prestij müziğin sonu oldu. Yani sonunu getirdi. Hani onlar işte Unkapanı'nı küçümsediler. Unkapanı aslında bu işin kalbi. Bu işin merkezi.
Ama daha önce de bir villadaydılar orada zaten.
Ama akıllı bina bunları çok borca soktu.
Ben o villayı da biliyorum. Evet. Akıllı bina kimindi?
Bilmiyorum kimin olduğunu ama şu anda mobilyacı zaten.
Yok, eskiden bir başkasından aldılar akıllı binayı.
Şey mi?
Raks'tan aldılar galiba.
Yok, Raks'tan değil de şeyden olabilir. Hatta Nurettin de orada basın danışmanlığı yapmıştı.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Yani bir firmadan aldılar onu.
Çok önemli bir firma vardı. Bir saniye, Klas Müzik diyeceğim geliyor ama değil. Evet, Klas Müzik olması lazım. Nurettin de basın danışmanıydı bizim Nurettin Soydan. Sanıyorum oradan almış olabilirler. O akıllı bina ama sonra akıllı binaya çok yatırım yaptılar. Almak değil. Bayağı hakikaten akıllı hale getirmek için açılan kapılar, otomatik açılan kapılar falan, yani bayağı bir stüdyolar, bayağı bir yatırım yaptılar ve Prestij'in aslında geri gidiş dönemi o dönemde başladı.
Evet.
Evet. Peki. Tamam, bunu geçelim artık. Bir sonraki konuya gelelim. Şu Linet'in